45. sorumuz. Bir mağazanın deposunda bulunan kazak ve gömleklerin sayısı ve 3 günlük satışlarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Depodaki gömleklerin sayısı kazakların sayısının 2 katıdır. Birinci gün gömleklerin 1/3 ile 13 kazak satılıyor. İkinci gün kalan gömleklerin yarısı ile 7 kazak satılıyor. Üçüncü gün kalan 24 gömlek ile tüm kazaklar satılıyor. Buna göre üçüncü gün kaç kazak satılmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Kazak sayısına bir gömlek sayısına bir bakalım. Şimdi şu cümleyi okuduğumuzda gömleklerin sayısı kazakların sayısının 2 katıdır diyor. Şimdi gömleklerin sayısı kazakların sayısının 2 katı. Burada da hani 1 bölü 3'ünü alacağız gömlekleri. O zaman arkadaşlar hem 3'e bölünen hem 2'ye bölünen sayılar seçmemiz lazım. O zaman kazak sayısını 3x alalım. Gömlek sayısını da 6x alalım. Gömlekleri sayısı kazakların sayısının 2 katı olacağı için 3x tane kazak, 6x tane gömlek. Şimdi birinci gün ne satılmış bir hesaplayalım. Birinci gün arkadaşlar gömleklerin 1 bölü 3'ü yani 6x'in 3'te 1'i kadar sattık. Gömlek sattık. Yani 2x tane gömlek sattık. 13'te kazak sattık. Yani 13 tane de kazak sattık. Kalanları yazalım arkadaşlar. Kalan ne kadar kaldı? 4x gömlek kaldı. Kalan kazak sayısı da 3x eksi 13 tane. Birinci günü bitirdik. İkinci güne gelelim. Şimdi ikinci gün neler satmışız bakalım. İkinci gün kalan gömleklerin yarısı yani 4x kalmıştı. 4x'in yarısı yani 2x gömlek sattık. 7 tane kazak sattık. 7 tane kazak sattık. Peki yine kalanları yazalım arkadaşlar. Kalanlar 4x'ti 2x'i gitti. 2x tane gömlek kaldı. 3x eksi 13'tü. 7 daha çıkarırsak 3x eksi 20 tane de kazak kaldı. İkinci günü de bitirdik. Şimdi son güne geldik. Üçüncü gün. Üçüncü gün kalan 24 gömleği sattık. Yani 2x kalmıştı. O zaman üçüncü gün 24 tane sattığımıza göre x'in buradan 12 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. X 12'ymiş. Ve tüm kazaklar satıldı. Ne kaldı? 3x eksi 20 tane kazak kalmıştı. 3x eksi 20 tane kazak sattık demektir. 3x eksi 20. X'i de 12 bulmuştuk. Yani 3 çarpı 12 eksi 20.
36 eksi 20 yani 16 tane de kazak satılmış oldu. Bize üçüncü gün kaç kazak satılmıştır bunu soruyor. Yani 16'yı soruyor arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği olmalı.